Allah razı olsun Sayın Valimizin önderliğinde eğitime katkımız için aile olarak zaten elimizden gelen ne varsa devletimize, milletimize bağışlamayı kendimize bir and içtik. Bizler babamızdan aldığımız vasiyetle bu şehirde kazandık, bu şehirde yaşayacağız, bu şehirde hayır hasenet yapıp bu şehirde öleceğiz. Rabbim bu memleketi hep payidar etsin, hep daim etsin inşallah.
Amin.
Memleketimizle paylaşmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Sayın Valimin de önderliğinde bir anaokulu projemiz e, önümüze geldi. Biz de baş üstüne dedik. Gerçi bizim verdiğimiz bir şey yok. Rabbim verdi, biz emanetçisiyiz, biz veriyoruz. Onu da bugün protokolünü imzalayacağız. Devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Uslu ailesi olarak Beyhan Bey, Bülent Bey, bütün çocukları, kardeşleri. Daha önce çeşitli okullar yaptınız, camiler yaptınız, Kur'an kursları yaptınız. Sağlık hizmetine birçok katkınız oldu. Bu projemiz olduğunda da ya bunun içerisinde bir okulla olmak ister misiniz dediğimizde ben teşekkür ederim. Dediniz ki ya biz iki okulla olmak istiyoruz.
Eyvallah.
İnşallah birini de yarın protokolünü yapmış olacağız.
Evet, inşallah. İnşallah.
Ayrıca bunun e, çok da e, özel ve güzel bir anlamı var. Dediniz ki ya ben çocuklarıma, gelinlerime pandemi şartlarından dolayı içimize sinen bir düğün yapamadım. Onların adına okul yaptırmak istiyorum. Gelinlerinizi kızlarınız gibi görüyorsunuz ki öyledir.
Evet.
Onların adına yapıyorsunuz. Bu açıdan da çok hoş.
Allah Allah razı olsun.
Ben size, bütün ailenize teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Allah sayılarınızı arttırsın.
Çok teşekkür ederim.
Allah eksikliğinizi vermesin.
Sağ olun. Sizlerin de öyle sayın.
Gaziantep sizinle güzel.
Allah razı olsun.
Gaziantep sizlerle güzel. yüzüncü yıla yakışan bir proje oldu. Her birinize ben tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.